Ephesus Akademi ailesi olarak verdiğimiz hizmetlerin başında muhasebe ve şirket açılış hizmetleri geliyor. E-ticaret satıcılarına yönelik İngiltere'de fiziksel adresli, İngiltere'de var olan KDV muafiyetinden yararlanabileceğiniz şekilde şirketler açıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Orada hali hazırda İngiltere'de yerleşik bulunan mali müşavirler aracılığıyla şirketinizi fiziksel adresli bir şekilde açıyoruz. Ekstradan da direktör atamalarını yapıp İngiltere'de KDV muafiyetinden yararlanabileceğiniz şirketi hazır ediyoruz. Bunun yanı sıra ekstradan da Amazon hesaplarınızı sorunsuz bir şekilde açıyoruz. Aynı zamanda Amazon hesaplarından ödeme alabilmeniz için de gerekli olan banka hesaplarınızı da aktif ediyoruz. Herhangi bir satış yaptığınız zaman da bu banka hesapları aracılığıyla sorunsuz bir şekilde Amazon'da satışınızı yapabiliyorsunuz. Sadece Amazon değil, Etsy, Shopify, eBay ve diğer yerlerde de eğer satış yapıyorsanız hali hazırda şirket açılış hizmetimizden ve muhasebe hizmetlerimizden de yararlanabilirsiniz. Ephesus Akademi ekibi olarak verdiğimiz bir diğer hizmet eğitim ve mentörlük hizmetimiz. Eğitim hizmetimizde biz toplu şekilde gruplar halinde 10'ar ve 20'şer kişilik gruplar halinde toplu eğitimler, grup eğitimleri veriyoruz. Bu eğitimlerde sıfırdan başlayan arkadaşlarımız da gelebiliyor. Ama aynı zamanda hali hazırda Amazon'da satış yapan kursiyer ya da danışan arkadaşlarımız da gelebiliyor. Bizim Amazon'la ilgili, Amazon arbitrajla ilgili verdiğimiz ileri seviye yöntemlerin yanında aynı zamanda sıfırdan bu işe girecek olan tüm kursiyerlerimizin ihtiyaçlarını karşılayabilecek şekilde bir eğitim modülümüz var. 100 video serilik bir eğitim modülümüzün yanında da ekstradan bir aylık canlı eğitimler veriyoruz. Bu bir ayda da 4 haftaya bölüyoruz. 4 hafta içerisinde de 3 günlük eğitimimiz oluyor. Bir günlük de soru cevap şeklinde devam eden bir online dersimiz oluyor. Bunun yanı sıra ekstradan da kurs bitiminde de bir ay süre boyunca arkadaşları da destekliyoruz. Haftada bir sorularınızın cevabını bulabileceğiniz yine canlı yayınlar açıyoruz. Ekstradan da Amazon satıcılarının olduğu, tecrübeli Amazon satıcılarının olduğu WhatsApp gruplarımıza da dahil ederek aklınıza gelebilecek, sıkıştığınızda sizi yönlendirebilecek anlık cevaplar bulabiliyorsunuz. Bu hizmetimizden de yararlanmak istiyorsanız ekstradan da DM'den ya da bio'da bulunan telefon numarasından bize ulaşabilirsiniz. Grup eğitimlerin yanında aynı zamanda bizim mentörlük desteğimiz de var. Bizden birebir eğitim almak isteyen, mentörlük şeklinde ilerlemek isteyen arkadaşlara bir nevi koçluk veriyoruz. Ben şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Mentörlüğün grup eğitimlerine göre nasıl bir yararı oluyor? Benim yaklaşık bir yıl önce bir 30 kilo fazlalığım vardı. Bir diyetisyene gidip bu noktada koçluk aldım ama halbuki diyet noktasında neleri yiyeceğimi, neleri yemeyeceğimi biliyordum ama oraya gidip o programa sadık olarak ilerlemek beni forma soktu ve ben 3 ayın sonunda <laughs> 30 kilogram verdim. Mentörlüğü de buna benzetebilirsiniz. Siz hali hazırda bir Amazon'da satış yapacaksınız ve Bunu sürekli sizi kontrol edecek, sizi bir yola sokabilecek, tabiri caizse koçluk yapacak birilerine ihtiyacınız varsa mentörlük hizmetimizden de yararlanabilirsiniz. Mentörlük hizmetimiz 1 aylık, 3 aylık ve 6 aylık dönemler şeklinde ilerliyor. Daha detaylı bilgi almak istiyorsanız da yine bizlere ulaşabilirsiniz. Hizmetlerimiz saymakla bitmiyor. Ephesus Akademi ekibi olarak bir diğer hizmetimiz ise Amerika'da, İngiltere'de ve Kanada'da bulunan partner ara depolarımızla ara depo hizmeti de verebiliyoruz. Bu noktada Amerika'da, İngiltere'de, Kanada'da veya diğer ülkelerde ara depo hizmeti almak isteyen e-ticaret satıcılara yönelik de bir hizmetimiz var. Yine bununla ilgili daha detaylı, daha profesyonel ve uygun ve güvenilir hizmet almak isteyen e-ticaret satıcıları da bize DM kutusundan ya da bio'da bulunan iletişim numaralarımızdan bize ulaşabilirler. Bu arada hizmetlerimiz sadece kişilerle sınırlı değil. Biz kurumsal firmalara da PPC ve reklam alanında danışmanlık hizmetleri de veriyoruz. Kendi markası olan üreticiler ya da ara üreticilere ya da fabrikalara, hani bunu genelleyebiliriz. Amazon'da ya da yurt dışında satış yapmak isteyen kurumlara da ekstradan private label, yani markalaşmayla alakalı danışmanlık hizmetleri de sunuyoruz. Bunu da ekibimizde bulunan private label markalaşma uzmanlarıyla birlikte yapıyoruz. Bu hizmetimizden yararlanmak isteyen kurumsal firmaları da bizimle iletişime geçmesini bekliyoruz. Ephesus Akademi ekibi olarak aynı zamanda Amazon'da satış yapan e-ticaret satıcıları haricinde de diğer pazar yerlerinde, özellikle Etsy pazar yerlerinde satış yapmak isteyen, kendi kişisel ürünlerini üreten arkadaşlara da Etsy'de nasıl başarılıya ulaşılabilir, nasıl tasarımlar gider, bu konuda da danışmanlık ya da eğitimler veriyoruz. Burada biz birebir ilerlemeyi seçiyoruz. Birebir Etsy pazar yeriyle alakalı danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımız da bu noktada başarıya ulaşmak için bizimle iletişime geçebilirler. Tüm bu hizmetlerden veya size uyan hizmetlerden de yararlanmak istiyorsanız arkadaşlar, ileride paylaşacağımız bilgileri, e-ticaretle ilgili merak edilenleri de öğrenmek ve kaçırmamak istiyorsanız YouTube kanalımızı takip etmenizde fayda var. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.